Kenan Baran'ın Kurgusal Doğum Haritası. Kimlik ve Egonun Kökeni, Güneş, Ay, Yükselen. Kenan'ın bütün kimliği, Güneş'i Aslan burcunda ve 8. evde yer almasıyla tanımlanır. Bu yerleşim, onun kral rolünü üstlenmesinin, gösterişi sevmesinin ve sürekli hayranlık beklemesinin nedenidir. 8. evdeki Güneş, bu aslan egosunun beslenme kaynağının sıradan başarılar değil, krizler, güç oyunları, risk ve başkalarının kaynakları, para, cinsel güç olduğunu gösterir. Yani narsisizmi, hayatını kontrol etme çabasından doğan bir hayatta kalma mekanizmasıdır. Dışarıya yansıttığı maske ise yükselen oğlaktır. Bu, onun başarılı, hırslı, soğuk, mesafeli ve otoriter bir iş adamı olarak algılanmasını sağlar. Toplumsal statü ve itibar, bu maskenin temel direğidir. Annesi tarafından sürekli kurtarılan ve kral gibi yetiştirilen Kenan'ın kadınlarla kurduğu sorunlu bağ, Ay ve Venüs'ün aldığı açılardan gelir. Ay Kova karşıt Güneş, Aslan duygusal olarak Kova'nın verdiği mesafeli ve bağımsız yapıya sahiptir. Ancak bu Kova ayın Güneş'e sert açı yapması, çocuklukta aldığı sevginin koşulsuzluktan çok, egosunu beslemek üzerine kurulduğunu gösterir. Annesi, onu koşulsuz sevmek yerine, kral rolünü onaylayarak kontrol etmiştir. Venüs, Yengeç, Kare Neptün, aşk ve kadınları temsil eden Venüs'ün Neptün'den aldığı zorlu açı, Kenan'ın ilişkilerinde gerçeklikten kopuk, idealize edilmiş bir kurtarıcı figürü aramasını sağlar. Bu kurtarıcı hiçbir zaman gelmediği için, Neptün'ün illüzyonu, kadınlara karşı nefret ve hayal kırıklığı besler. Venüs, aşk karşıt Mars, hırs Handan ve Fadi ile yaşadığı tüm gerilimler bu karşıtlıktan beslenir. Kenan'ın yıkılmaz sanılan hayatının çöküşü, haritasındaki ağır sert açılarla kaderseldir. Mars, Akrep 10. Evde, Kenan'ın en tehlikeli enerjisi burada yatar. Kariyer 10. ev ve Mars, kontrolcü, hırslı, gizemli ve manipülatif akrep enerjisiyle birleşir. Şoförü İsmail'e karşı olan otoriter tavrı ve Fadi ile kurduğu avkavcı dinamiği bu yerleşimden kaynaklanır. Hedefine ulaşmak için her yolu mübah görür. Güneş, Aslan, karşıt Satürn, Kova bu, haritanın en belirleyici kadersel açısıdır. Egosuna gelen beklenmedik Satürn baskısının sonucudur. Psikoloğa Gülseren Hanım'a başvurmak zorunda kalması, Satürn'ün zorla ders verme sürecini temsil eder. Chiron, yara, 8. Evde, Kenan'ın ruhundaki en büyük yara, gururunun ve kontrolünün zedelenmesi korkusudur. Bu yara, 8. evdeki krizler ve dönüşümler aracılığıyla gün yüzüne çıkar ve onu psikolojik olarak çaresiz bırakır. Kral, kibrini kaybettiği son perdede, gözyaşlarından süzülen dersle, en büyük hazinenin itibar değil, kalpte biriken ve geride kalanlara miras bırakılan güzel anılar olduğunu öğrenerek tahtından huzurla indi. Başka hangi dizi karakterini yorumlamamı isterseniz yorumlara yazın.